Herkese merhaba arkadaşlar, ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte e, P U B G Mobile yeni bölümündeyiz. Bugün P U B G Mobile'de Mobile'da e, şey yenilenmiş duyduğum kadarıyla. Neydi bu? Royal Pass yenilenmiş arkadaşlar. Bilmem ne sezon olmuş işte. Bu ne lan? Çok heyecanlandım. Ben Royal Pass görevlerini yapmayı planlıyorum. Yapabilirsek. Tabii ki. Yapacağım yani bugün. Enes Batur P U B G Mobile oynasa hiç oynadım bilmiyorum arkadaşlar. Oynasa ne olur yani merak ettim ben. Enes Batur P U B G Mobile oynasa gel bakayım sen buraya. Moruk gel bakayım. Sen gel. Sen, sen Enes Batur musun sen? Ne yapıyorsun arkadaşlar? Hızlı gidebilirsek alırız. Herkes buraya mı atladı galiba? Pochinki tam şurası bak. Evet. Tam gittiğim yer. İnşallah hızlı gideriz. Koş. Koş. Hızlı. Hızlı. Çatıya ineceğiz bak. İnşallah çatıya inme becerisini gösteririm arkadaşlar. Pochinki'ye vardık. Çatıya da indik mi? Tamamdır. Çatılar yok oldu. Oo, herkes buraya atlıyor lan. Şu, şu evin çatısına inebiliriz. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı lan. Herkes buraya atladı zaten. Burası benim bak. Buraya inmeyin. Oğlum çatıya inmesi de zor ha. Nereye iniyoruz? Çatıya in. Çatıya amuk çocuğu. İnşallah saymıştır. Bu çatı değil mi bak? Bu da çatı ha hocam. Say bunları. Silah bulabilirsek buradan sağ çıkarız. Bulamazsak ölü olarak çıkarız. Ya da çıkamayız işte. Pompalı alalım. Lazım olur. Mini on dört tamamdır. En azından silah bulduk. En azından bir bok bulduk arkadaşlar. Al abi al abi ne varsa. Dur. G, sis bombası falan görev var arkadaşlar. Ne yapalım? Görev yapıyoruz arkadaşlar. Herkes bilmez. Dur. Aa. Dur bakalım ne aldık? altı x. Ağzını sıçayım. Or. Nasıl? Oğlum herkes ölmüş lan oyunda. kırk dokuzuncu nasıl oldum amına koyayım? Abi sekiz yüz elli leş aldım. Ben sekiz yüz elli leş almam için uzak bir yer o zaman. Şansına sokayım. Al. Tamam. Sağ ol kanki. Bir bak olduk mu şimdi?
Luna Park. Yılların Luna Park senin. Nerede Luna Park? Luna Park nerede? Abi Luna Park yok. Ben yine Pochinki atlayacağım. Yapacak bir şey yok. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, Pochinki, Sochinki, Bochinki atladık. Abicim artistik yapmayacaksın burada bak. Burada herkes dost, herkes insan yani. Gel bakayım. Oğlum ne oluyor lan? Bir sakin olun, döveceğim hepinizi, bekle. Bekle döveceğim, bekle. Şöyle bir ağzına burnuna. Hadi artık ya. He kanka he. He he. He çıplak seni. Ben gibi adam olamadınız ya. Ben değişik yerlere çıkmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir dakika. Evet, buradan bir boka gidilmiyormuş. Of. Uçan orası nasıl çıkıyoruz lan? on saniyede çıkabilecek miyim? Hadi. Hadi hadi hadi. Ha, oradan çıkılıyormuş. O ananı. Oha, oraya gitmek zor ha. Evet arkadaşlar, yine Pochinki'de bir haritanın üstüne atlayacağız. Aa. Yo. Bu. Of. Yok yok, takip etme, iptal abi. Bu salağı niye takip et? Aa Mahmut. Salak değil lan bu. Türkmüş lan adam. Neyse ben tek gireceğim. Yanlışlıkla ben böyle girip duruyorum, hiç bakmıyorum ki. Pochinki'ye mi atlayayım yine? Mahmut beni takip et, Pochinki'ye atlayalım. Duyuyor musun beni piç? Mahmut Pochinki'ye atla Mahmut. Ee, ee, Pochinki'ye doğru ilerliyoruz. Pochinki bizi bekler ayol. Adam sesi kapatmış ya. Aç lan sesi. Mamoş açsana sesi. Mahmut aç sesi aç. Aç sesi aç aç. Abi zobra mı? Ay Mahmut'una. Arkadaşlar Pochinki'ye ilk varan benim. Değilim. Değilim. Yok yok değilim. Şuna bak adam nasıl gidiyor lan. Yavaş git lan. Adamlar takım takım atlıyor. Biz böyle tek başımıza takılıyoruz. Şöyle hızlı inersek ta- tam çatıya. Kanka orasını atlamayın ya. Orası bize bana yakın ya. Orasını atlamayın orasını. Abın zobra mı? Abi adam orada. Adam orada ağzımıza sıçacak gibi bakıyor. Buradan hiçbir bok çıkmıyor. Orhan geri geri bas Orhan, geri bas. Sen geri bas Orhan sen.
Hiçbir bok çıkmadı. Geri bas. Geri bas, geri bas. Bas geri bas, geri bas. Şu ev var. Aha, o evde de adam var. En iyisi böyle abi. En iyisi böyle. Ya bir siktir gidin lan. Sizden mi korkacağım lan? Bir daha Pochinki atlayanı Allah aff- affetmesin yani. Aha aha aha. Git lan oraya git. Oraya git oraya. Oha oha. Ananın amı. Nereden gördün piç? Sana, seni Allah gönderdi kanka, sağ ol. Bir dakika, ağrı kesici içmem lazım arkadaşlar. Salın bir beni. O bot da arkadaşlar büyük ihtimalle. Adam kastırıyor bilgisayarla. Ateş etme piç. Bilgisayar kasıyor. Oğlum buradan nasıl çıkacağız? Adam ateş ediyor hala ya. Bizim adam yakınlarda bir yerde ha. Bak burada da adam var. Orada da var. Her yer adam burada. Bak gördüm onu, gördüm.
Sen beklesen piç. Sen beni ateş edersin ha. Sen pişman olacaksın oğlum. Pişman ederim ben adamı, bekle. Bekle. Heyecan yaptım. Bak yine savaşıyorlar. Lan savaşmayın mı? Susun ya. Ayol. Bir rahat bırakın lan. Benim takım arkadaşı zaten salak, ölebilir o. Ona izin veriyorum ölsün. dört x falan. Evet. U M P'de. Buralarda adam var. Dibimde. Sıçayım ya. Nasıl ya? Adamdaki silahlara bak kardeşim. Bizde bunlar olsa biz de olacak. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum. Hadi görüşürüz.